Güzeldi. Ah, tam zamanında.
Gördüğünüz bu reklam filmi Türkiye'de maliyeti düşürmek için palm yağını, tam hidrojenize yağları ve nişasta bazlı şekerlerle yapay aromaları ürünlerinden eksik etmeyen, milyonların haklı taleplerine kulak tıkayan, haksız ve hukuksuz kararlarla gıda dedektifini susturmaya çalışan Ülker'in son hamlesi. Reklamda Ajda Pekkan'ın yüzü sadece 20 saniye görülürken sanatçının gençlik halleri yapay zeka ile oluşturulmuş. Yani Ajda Pekkan'a 40 milyon lira ödeyerek çekilen bu reklam filmi ürünün içeriği gibi yapay öğeler içeriyor. Öyle ki reklamlarına 40 milyon lira harcanan Albeni'nin 52 gramlık tek adedinde 21 gram ilave şeker, yani yaklaşık 10 küp şeker bulunurken üründe ayrıca sırasıyla palm yağı, tam hidrojenize palm çekirdeği yağı, maltodekstrin, invert şeker şurubu, emülgatörler, kabartıcılar, nem verici ve içeriği tüketiciye açıklanmayan, ne tadı verdiği bilinmeyen yapay aroma vericiler bulunuyor. Sizce Ajda Pekkan böyle bir ürünle yan yana gelmek için bir servet istemekte haksız mı?